Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir sihir numarasıyla karşınızdayım sizin.
Anası elini vermiyor. Hadi elini sikeyim onun. Bana ne? O gün bir bozdum kendimi.
Şu bardağı, şu yani bardağı paranın üstüne koyacağım ve
Sikeyim onun elini kolunu dedim. Amına kodumun karısı dedim. Beni dedim burada dedim rezil ettin yine dedim. Gülmeye başladı.
işte parayı kaybedeceğim.
Tamam tamam dedi.
Bardağın içinde 50 kuruş.
Canını sıkma dedi. Moralini bozma dedi. Kafama sarılıyor. Saçlarımı elliyor.
Şimdi şöyle gördüğünüz gibi bunu şöyle saracağız arkadaşlar.
Ben anlamıyorum amına koyayım işte. Bundan anlamıyorum. Şey diyor ki yarın bana diyor ki yarın bugün diyor annem de ölecek diyor. Hacı da diyor evlenecek diyor. Ben ne yapacağım o zaman diyor. O zaman dedim amına kodumun manyağı.
Para hala şurada.
Ha ben gelsem diyor nasıl olacak diyor. Dedim nasıl olacağım var dedim.
Gördüğünüz gibi
Aynı dedim devam edeceğim.
şunu da çekeceğim.
Ben sana diyor güvenemiyorum.
Çekiyorum, çekiyorum.
Neyime güvenemiyorsun dedim ya. Neyime güvenemiyorsun dedim.
Gördüğünüz gibi kayboldu.
Neyime güvenemiyorsun dedim.
Kağıdın içinde saklıyorsun, saklıyorsun diyenler için de şöyle açıyorum.
Ya o öyle nikah nikah dert etmiyor abla.
Ve etrafı iyice gösteriyorum.
Nikah nikah dert etmiyor. Sorun dedim nikahsa, sorun dedim nikahsa dedim nikah dedim kıyarım dedim.
Gördüğünüz gibi etrafta hiçbir şey yok. Şimdi tekrar şu kağıdı para bardağın şöyle koyacağım.
Ha ben şimdi yarım saat içinde dedim nikah kıyarım dedim.
Gördüğünüz gibi para yok. Kağıtta da sıkışık değil.
Vallahi bir hoca bulayım bunları bir soğutturayım amına koyayım.
Elimde de yok. Bunu şimdi
Öyle diyorlar, öyle diyorlar. Öyle diyormuş annesi. Annesi öyle diyor.
şöyle yapıyoruz. Kapattık. Ve bardağı çekiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Anası öyle diyor.
Tabii bu numarayı daha çok şey yapmak istiyorsanız bakın.
Buraya bir daha bak diyor. Ben diyor sizin diyor kavgalarınızdan bıktım demiş.
Hızlı yapacağım.
Ona demiş, sana demedi ama benden konuşmadığı için.
Evet, gördüğünüz gibi.
Burada demiş o kadar demiş kavga gürültü ettiniz demiş.
Elimi hatta şöyle saklayayım.
Gideceksen git demiş.
Elimi alırsam ne olayım?
Ben karışmam demiş. Ama demiş gidersen bir daha bu kapıya gelemem demiş.
Yaptım.
Gelemem demiş. İyi ablam bir şey diyor. He. Vallahi billahi. İyi abi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
<coughs> Bir baktın beni bir konuş duruyor mu?
Bardak sihirli falan diyorsanız da bardağı da göstereceğim. Ama öncelikle parayı eline falan saklıyorsun diyenler için de şey nasıl diyeyim?
Bak çamaşırı mamaşırı her şey var evde ha, haberin olsun. O Uygur'daki olaydı çok iyi olurdu ama Uygur'daki de öldü işte amına koyayım.
Yani para falan hiçbir şey sihirli değil arkadaşlar.
İyi ablam sen.
Bardağı da isterseniz size gösterebilirim şu anda. Hiç yani sıkıntısı yok bardağı, gördüğünüz gibi. Hiç bir şey yok bardağı.
Ya ben istediğim saat giderim oraya. Oraya istediğim saat giderim ben. Onu yediririm içiririm.
Şimdi bu kağıdı yine böyle yaparak şimdi yapmaya çalışsam olur. Fakat bugünkü sihir numaramız bu kadar arkadaşlar. Bu da güzel çay bardağıymış. Bir çay içeyim bari. İyi günler dilerim arkadaşlar.
Vallahi abla bir.